Tamamlayıcı tıp uzmanı Doktor Nagihan Yararoğlu.
Osmanlı döneminde salgın dönemlerinde özellikle güvenle kullanıyordu. Hem salgını tedavi etmek, tabii hem detoks amaçlı akciğer hastalıklarında bu kili güvenle kullanmışlar.
Zehri.
Bunu aç karnı alınınca daha çok etkili. Bentonit kili tüm mide bağırsağı dolduracak. Zararlı maddeler, zehirler giremeyecek.
Peki bir şey.
Kurkuminle karışık formun tadı çok güzel. Hipokrat demiş ki milattan önce hastalıklar bağırsaktan başlar. Önce bağırsağı tedavi edelim. Türkiye'den dünyaya ihraç ediliyor.
Türkiye'den dünyaya Evet.
Bentonit kiliyle tanıştım. Gerçekten beni tedavi etti. Yani irritable bağırsak çok zor bir rahatsızlık.
Tabii.
Otizmli bireyler, Parkinson, MS, Alzheimer gibi bentonit ve kurkumin ilave edince otizmli vakalarda daha güzel gelişmeler kaydettik. Çünkü bu hastalarda bir geçirgen bağırsak olayı mevcut. Toksin yüklenmesi, ağır metal zehirlenmesi ve beyinde bir nöroenflamasyon mevcut. Toksinleri atabilmek için de bentonit artı kurkumin formundan faydalanıyoruz.